Şirince'de tarihi bir köy evine girdik şu an. Gezeceğiz bakalım. Neredesin abla? Alt katta mısın?
Evet, buyurun, buyurun.
Üst katta mısın?
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Kaç yıllık bu ev?
üç yüz yıllık ablacığım.
üç yüz yıl.
Evet. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nerelerden geliyorsunuz böyle?
Tekirdağ'dan geliyoruz.
Evet. Bu tavan gördüğünüz gibi dolaplar, kapılar orijinal hali. üç yüz yıllık bu binamız. bin dokuz yüz yirmi üçte mübadelede değiş tokuş yapıyorlar. Dedem Selanik'ten geliyor. Dedemizden bizlere kalıyor bina.
Kendi eviniz.
Evet. Bunları da ben yapıyorum. Almak istediğiniz bir şey varsa buyurun. Bu çorbada tuzunuz olsun.
Kekik alabilirim.
Tamam.
Anne ben
Hangisinden alabilirsiniz? Bilye kekik, yaprak kekik, nane.
Bu bilye keki her şeyde kullanılabilir mi?
Tabii, tabii.
Ette, yemekte.
Her şeyde.
Tamam, bir bardak alayım.
Her şeyde. Tamam.
Anne, ben bir tane şey alacağım.
Efendim anneciğim.
Şu hayvanlardan. Bunlardan.
Beğen çocuğum, beğen hangi rengini alacaksın?
Ne kadar?
yirmi beş lira ablacığım. İçi elyaf, makine yapabilirsiniz.
Anneciğim senin örme çok eşyan var.
Ya anne, sadece anneannemin yaptığı örgü bebekler var.
Evet.
Bir de
Bakabilirsin anneciğim.
Bak böyle eldivenlikler var, kullanmak istersen.
Teşekkür ederim. Anneciğim. Tamam. Evet, koyabilirsin yerine.
Tamam.
Siz burada yaşıyor musunuz? Oturuyor musunuz?
Aşağı katta yaşıyoruz ablacığım. O odaya da bakabilirsiniz. Bakın. Hoş geldiniz.
Ah, sizin köyün evlerine benziyor.
Merhabalar. Öteki kapıdan ablacığım buyurun.
Bak buraya da balkon gibi yapmışlar, gördün mü anneciğim?
Evet.
Kıyafetleri çok seviyorum anne.
Evet anneciğim.
Sen kal burada, benim kızım o.
Hayır.
He?
Hayır.
Burada kışları nasıl geçiyor?
E, soğuk olur tabii. Çetin soğuklarımız oluyor ablacığım. Bir şekilde idare ediyoruz. Şöyle buyurun.
Hep yaz kış buradasınız ama.
Buradayız. Buradayız.
Eşim versin.
Tamam.
Evet. Bekle aşkım.
Anneciğim bekle.
Ne kadar veriyor?
Ablacığım on üç lira.
Ne kadar kekiğin bardağı?
Bardağı on lira ablacığım.
Tamam.
Bir, iki,
Mina.
üç, bir de beş lira vereceğim ben size. Kimler gelmiş, kimler geçmiş buralarda.
Gerçekten çok tarihi.
Evet, şöyle buyurun. beş lira, şöyle de üç lira. Biraz kırık oldu ama kusura bakmayın.
Olsun. Olsun.
Teşekkür ederim. Allah Allah. <laughs> Sağ olun.
Kolay gelsin. İyi günler.
Güle güle. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Teşekkürler size de hayırlı işler.
Sağ ol. Gene açık bırakın kapımı.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Burada yaşıyorlarmış alt katta.
İnerken sürüyoruz.
Baba dün Alaçatı'da yangın çıkmış.
Aa.
Hem de bayağı büyük, saatlerce söndürememişler.